Haşladığım mısırları tereyağda pişirdim. Haşladıktan sonra suyunu süzüp tereyağda kavuruyorum. Daha sonra mısırlarımı fincana alıp şöyle fincana alıp tereyağla gezdirdim. Şimdi içine ketçap, mayonez ve sevdiğiniz baharatlardan ekleyebilirsiniz. Bardakta mısır evde yapmak mümkün. Siz de tereyağda bardakta mısırı yapabilirsiniz sevgili takipçilerim. Şimdi ketçap mayonezi koyup üzerine süsleyeceğim. Şöyle mayonezimizi koyduk tereyağlı mısırımıza. Şimdi ketçapımızı da ekliyoruz. Bardakta mısır yapmak çok mümkün. Normal paketlerde patlatmalık aldığınız mısırları düdüklüde haşladım. Hızlı ve pratik bir şekilde sokaktaki satılan lezzetli bardak mısırlardan yapabiliyoruz. Evet, bardak mısırlarımız hazır. Herkese afiyet olsun. Evde Yemek kanalına gelerek siz de abone olarak bu yepyeni lezzeti yapabilirsiniz. Çocuklarınıza yapıp sevindiriniz. Hoşçakalın. Evde Yemek kanalına gelip abone olunuz. Hoşçakalın.